İyi günler arkadaşlar. Bugün 16 Eylül 2025. Konumuz katılım fonları. Evet, Tefas'ta işlem gören bütün katılım fonlarının değerlendirmesini yapacağız. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Tablomuzdan, yani BEKAPFON versiyon 9'dan önce katılıma uygun fonları seçiyoruz. Karşımıza bütün katılım fonlarını çıkarıyor program bize. Hemen arkasından da önce bir getiri türü seçmemiz lazım. Ben önce dolar getirisi olan fonlardan başlamak istiyorum ve burada da günün en çok yükselenleri, emtiaları değerlendirmek istiyorum ve altın fonlarıyla da başlayalım arzu ediyorsanız. Evet, listemizde KZL Kuveyt Türk Portföy'ün altın katılım fonu var ki bütün altın katılım fonlarının lideri durumunda zaten şu anda. Bu ayda 11.99 gibi çok güzel bir getiri getirmiş ve listemize de 12. sıradan girmiş durumda. MKG aktif portföyün fonu 2. sırada 10.73 getirmiş ve 22. sıradan listemize dahil olmuş. RBA Albaraka Portföy'ün Bereket Vakfı'na destek altın katılım fonu da 3. sırada yerini almış ve bu ay 12.87 gibi bu kategori içindeki en yüksek getirilerden birine sahip olmuş. Evet, altın bu hafta içinde oldukça güzel seviyelere kadar gelmiş durumdaydı. Şu anda RSI değeri olarak da 70'in üzerine çıkmış durumda. Yani kar realizasyonu bölgesine girmiş durumdayız. Bu noktada bir şey yapmanıza gerek yok. RSI 70'in altına iner inmez kar realizasyonlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Size altın konusunda bir hedef vermem de söz konusu değil. Çünkü şu anda rekor üzerine rekor kırıyor. Yani daha önce yaşanmış bir fiyat kısmı söz konusu olmadığı için yeni dirençleri tespit etmemiz de söz konusu değil arkadaşlar. Çıkabileceği noktayı belirleyebilmemiz de mümkün değil. Şu anda herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu yükselişi seyretmenin zevkine varabilirsiniz. Gümüşe geçiyoruz. Gümüşte de Kuveyt Türk Portföy'ün Gümüş Katılım Fon Sepeti Fonu KGM var. Burada sıralama belirlememizin de çok fazla bir anlamı yok. Çünkü zaten alternatifsiz durumdayız ve bu ayda 12.54 gibi oldukça güzel bir kazanç getirmiş. Genel fonlar sıralamasında da 25. sıradan listemize girmiş ki bu da son derece kıymetli bir değer ve oran arkadaşlar. Gümüşü altına paralel hareket eden bir yatırım aracı olarak değerlendirmekte fayda var. Rasyonun durumuna göre kimi zaman altından daha hızlı hareket edebiliyor, kimi zaman da bunun tam tersi hareketler görebiliyoruz. Şu anda o da kar realizasyonu bölgesine girmiş durumda ama acele etmenize gerek yok. Grafiklerde 70'in altına iner inmez kar realizasyonlarını gerçekleştirebilirsiniz. Evet, emtialardaki son kategori çeşitli, yani altın ve gümüşün dışındaki kıymetli madenlere yatırım yapan fonlara bakıyoruz. Burada da Alternatifsiz tek bir fonumuz var. KUT Kuveyt Türk Portföy'ün Kıymetli Madenler Katılım Fonu. Zaten kıymetli madenler deyince Kuveyt Türk bu konuda son derece yetkin bir kadroya sahip. Fonları genel itibariyle kıymetli madenlerde oldukça başarılı bir yönetim gösteriyorlar. Bu ayda 11.25 gibi bir kazanç sağlamış ve listeye de 38. sıradan girmiş ki dediğim gibi hem oran olarak hem sıra olarak son derece kıymetli ve ilk %10'luk dilime girmeyi de başarmış fonlardan biri. Burada katılımdan daha ziyade fonun başarısı ön plana çıkmış durumda. Genel fonlar sıralaması içinde de değerlendirilebilecek bir fon olarak görüyoruz. Evet, emtiaları değerlendirdikten sonra dolar getirisi olan, yani yabancı borsalara yatırım yapan hisse senetlerine bakıyoruz. Aynı kısır döngüye burada da karşılaşıyoruz maalesef. 4 tane fonumuz var ve bu 4 tane fonun değerlendirmeye alınabilecek sadece 2 tanesi söz konusu. Geri kalan 2 tanesinin başarısı oldukça kötü durumda. Sizler de görüyorsunuz. Arada çok ciddi puan farkı var. Evet, değerlendirebileceğimiz fonlar arasında KTC Kuveyt Türk Portföy'ün Teknoloji Katılım Fonu ilk sırada ki bu ay 6.70 getirmeyi de başarmış. CPU Aktif Portföy'ün Teknoloji Fonu, o da 1.88 gibi bir kazanç getirmiş ama genel itibariyle bu sektörün en kıymetli iki tane fonu olarak dikkate alabilirsiniz ama yönetim ücretleri de oldukça yüksek durumda. Biri 2.40, diğeri de %2'ler civarında yönetim ücreti kesintisi yapıyorlar. Bu da oldukça yüksek bir oran. Hisse senedinden sonra çeşitliye bakalım. Önemli bir alan, hem yabancı borsalara hem de dolar getirisi olan kira sertifikalarına yatırım yapıyorlar. Burada da listenin başında BCO Bulls portföyün çoklu varlık katılım fonu geliyor. Listeye 161. sıradan girmiş, ortalarda bir yer edinmiş demektir ve bu ayda 6.79 gibi bir kazanca sahip. Finoria portföyün kar payı ödeyen katılım fonu FBC ise ikinci sırada ama burada tek rakipsiz fon BCO'ymuş gibi duruyor. Yönetim ücreti de 2.25'ler civarında. Bir alttaki Finoria portföyünki %3'ler ki bu anormal diyebileceğimiz bir rakam olarak öngörüyoruz. Buradaki ilk tercihimizin BCO olması son derece normalmiş gibi geliyor. Evet, çeşitliden sonra bir de finansa bakıyoruz. Burada getiri olarak değerlendirmenin çok fazla bir anlamı yok. Burada önemli olan TL riskini satın alıyor olmamız ki bu da bizim en ufak bir risk karşısında yatırımlarımızı koruyoruz anlamına gelecektir. Evet, getiriler biraz düşük, 2.94, 3.12 gibi para piyasası fonlarının da altında bir getiriye sahip olmasına rağmen dolar getirisi olduğu için dolara yatırım yaptığınızı düşünebilirsiniz. TL riskini satın aldığınızı öngörebilirsiniz. Buradaki ilk 3 fon birbirine son derece yakın fonlar. Bunlar arasından tercihinizi yapabilirsiniz ama risk oranlarına baktığınız zaman ilk iki fon ön plana çıkıyor. Tabii tek kriter risk oranı değil, hemen arkasından yönetim ücretlerine bakıyoruz. GLS 2.40 gibi bir yönetim ücreti keserken senelik ZPG Ziraat Portföy'ün kira sertifikaları katılım fonu 1.50 gibi bir kesintisi var. Bu genel değerlendirme itibariyle ZPG bizim ilk tercihimiz olacakmış gibi duruyor. Hem getiri sıralamasında çok ciddi bir puan farkı yok. Hem risk oranı düşük hem de yönetim ücreti rakiplerine göre çok daha uygun durumda. Bu kategoride seçebileceğimiz tek fonmuş gibi duruyor arkadaşlar. Evet, dolar getirisi olan fonları değerlendirdikten sonra TL getirisi olan fonlarımıza bakıyoruz ama şunu hatırlatmak istiyorum tekrar. Ben TL yatırımlarımı durdurduğumu söylemiştim sizlere. Her seferinde de tekrarlıyorum bunu çünkü siyasi riskler had safhaya ulaşmış vaziyette. Yükselişleri sadece kar satışı olarak değerlendiriyorum. Elimdeki TL varlıkların çıkışını yapıyorum yüksek oranlara geldiği zaman ve uygun olduğu zaman da RSI değerleri herhangi bir yatırım yapmadığımı defalarca hatırlattım. Tekrar hatırlatma ihtiyacı hissediyorum ama siz ısrarla bu kategoriye yatırım yapmak istiyorsanız bu sizin takdiriniz arkadaşlar. Evet, onun için önce hisse senedi fonlarına bakıyoruz. Tema olarak çok fazla çeşitimiz yok zaten. Genel itibariyle büyük çoğunluk hisse senedi yoğun fonlardan oluşuyor ve listenin başında rakipsiz tek bir fon var. Bu kadar kalabalık fon arasında maalesef bir tane tercihimiz var. KHC Pardus Portföy'ün katılım hisse senedi fonu. Fon sırası olarak 13. sıradan girmiş ki genel olarak hisse senedi yoğun fonlar arasında da başarılı bir fon olarak değerlendiriyoruz. Bu başarısı getirilere de yansımış durumda. Bu ay 7.33, 3 aylıkta da 33.34 gibi oldukça güzel bir getiriye sahipler. Her iki dönemde de ilk %10'luk dilime girmeyi başarmışlar. Şayet alternatif arıyorsanız altındaki iki fonu değerlendirmeniz mümkün arkadaşlar. HKH Hedef Portföy'ün katılım hisse senedi fonuyla KPC Kuveyt Türk Portföy'ün hisse senedi yoğun fonları var. Evet, arada biraz puan farkı var ama diğer alttakilerle de ciddi bir fark oluşturuyor. KHC'ye alternatif olarak bu iki fonu da değerlendirmeniz mümkün. Ona göre yatırımlarınızı şekillendirebilirsiniz. Evet, hisse kısmından sonra bir de çeşitliğe bakalım. Yani hem hisse senedine hem TL varlıklara yatırım yapan fonlar. Burada da listenin başında NJY geliyor. Nural Portföy'ün birinci katılım fonu ve SPT de hemen arkasından kıl payı ikincilikle aktif portföyün katılım fonu takip ediyor. Biri 145, diğeri 146. sıradan listeye girmişler. Burada SPT para piyasası fonlarının da üzerinde bir kazanç sağlamayı başarmış. Bu iki fonun risk değeri de oldukça düşük ve listede yönetim ücretlerine de baktığınız zaman SPT sanki çok daha avantajlıymış gibi duruyor. Burada ilk tercihimizi SPT'den yana kullanmamız şaşırtıcı olmaz arkadaşlar. Hem getiri olarak son derece iyi durumda hem de risk oranı olarak cazip bir bölgede bulunuyor. Yönetim ücreti olarak da %1'lik getiri son derece makul bir kesinti olarak değerlendiriyorum. Çeşitliden sonra finansa bakıyoruz. Az önceki riski tekrar hatırlatmak istiyorum. Aldığınız risk getiriyle doğru orantılı olması lazım. TL'nin üzerindeki risk çok fazla ama getirilere baktığımız zaman bu getiriler o riski karşılayacak düzeyde değiller maalesef. 3.50'ler civarında ortalama olarak seyrediyor. Bu da bu riski almaya değer mi? Orada da takdiri sizlere bırakıyorum ama ben sıralamayı vereyim. HPH Hedef Portföy'ün para piyasası katılım fonu, CKF Albaraka Portföy'ün çoklu varlık katılım fonu, PPK'da QNB Portföy'ün para piyasası katılım fonu. Evet, buradan ilk 4 ya da 5 tane fonu ara tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Genel itibariyle bütün fonları değerlendirmiş olduk. Tabii katılım esası olan fonlar. Bir de listemizi sıfırlayalım ve sadece katılım butonu kısmı açık kalsın ve buradan da alım bölgesine gelen fonlarımıza bakalım. Bir tek kademeli al söz konusu ve iki tane fon çıkıyor ama maalesef bir aylık getirisi henüz tamamlanmadığı için bunları değerlendirmeye almıyoruz. Zaten RSI değerlerinin düşük olmasının en büyük sebeplerinden biri de henüz ayını tamamlamamış olması. Yani alım bölgesinde olan herhangi bir katılım fonu şu an için söz konusu değil. Alıma hazırlanan fonlarımıza baktığımız zaman ki bunlar son derece müsait yerlerdeler. Bunları grafik eşliğinde incelemenizde fayda var. Alım noktasına geldiği zaman değerlendirebilirsiniz ve burada da listenin başında HKH var. Bunu özellikle takip etmenizi öneririm. Hedef Portföy'ün katılım hisse senedi fonu 72. sıradan listeye girmiş. KPC'de Kuveyt Türk Portföy'ün katılım hisse senedi fonu 89. Peki bütün bunların arasında kar realizasyonu yapacağımız bölgeye gelen fonlarımız var mı? Bir de ona bakalım. Güçlü sat denilen bölge. Bu bölgeye de baktığımız zaman ağırlıklı olarak bu fonlarımızın emtialar ve çeşitli sekmesinde olduklarını göreceksiniz. Emtiaların durumu ortada zaten. Ağırlıklı bunlar altın katılım fonları. Onları çok fazla değerlendirmiyoruz çünkü bu yorumu daha önce yapmıştık. Çeşitliye baktığınız zaman da bunların içinde para piyasası varlıkları olduğu için RSI değerlerinin yüksek olduğunu düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi katılım esasına dayalı yatırım fonları maalesef son derece sınırlı. O yüzden bu kategoriye yatırım yapmak isteyen arkadaşlar için tıpkı normal fonlarda olduğu gibi yeni alternatifler yaratmak istiyorum. Bundan sonra yabancı hisse senetleri kısmında katılım esasını dikkate alan hisse senetlerinin de beğendiklerimizi tercih ederek portföye ilave etmeye çalışacağım ve ETF'ler için de aynı şeyler söz konusu. Tabii bütün bu tercihlerimi bu hafta yapacağım seçimlerden sonra önümüzdeki haftaki videolarda değerlendireceğim. Bu hafta bunların yetişme şansı biraz zormuş gibi duruyor. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat, huzurla kalın. Bol kazançlar.